Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle bugünkü paylaşmak istediğim tarifimin adı görmüş olduğunuz gibi asma yaprağı tarifi. Biz bunları kışlık salamura yapacağız. Toplamda benim 4,5 kilo kadar asma yaprağım var. Şu şekilde yakından da sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde asma yapraklarımı üst üste sıralayarak dizdim ve hazırladım. Gayet taze. Ve şimdi geniş bir leğenim var. O leğenimin içerisine asma yapraklarımı şu şekilde diziyorum. Ve leğenimin içerisine dizmiş olduğum asma yapraklarımı yarısına kadar geldiğinde kaya tuzu ilave edeceğim. Ve bir tatlı kaşığı limon tozu ilave edeceğim. Bu asma yapraklarımızın daha fazla yumuşamamasını sağlar. Yani parçalanıp erimemesini sağlayacaktır. Şimdi bu şekilde leğenimizin içerisine asma yapraklarımı güzelce diziyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yarısını dizdim. Şimdi bir çay bardağı kadar içerisine kaya tuzu ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzu ilave ediyorum. Ve kalan asma yapraklarımı da leğenimin içerisine güzelce diziyorum. Ve şimdi bir çay bardağı daha kaya tuzumu ilave ediyorum. Ve geriye kalan tüm asma yapraklarımı leğenimin içerisine güzelce diziyorum. Ve kaynar suyumu da üzerine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi asma yapraklarımı 2 tane leğenimin içerisine ilave ettim. Toplamda 4,5 kilo asma yaprağım var. İsterseniz siz sadece bir tane büyük mavi leğen de kullanabilirsiniz. Benim olmadığı için ben 2 tane leğene ayırdım. Aralarına kaya tuzlarımı da ilave ettim. Toplamda aralarına 4 çay bardağı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı da limon tozu ilavesi yaptım. Şimdi üzerlerine örtecek kadar kaynar su ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi asma yapraklarımın üzerini örtecek kadar kaynar suyum var. Şu şekilde göstereyim.
Şimdi suyu ilave ettiğimiz için asma yapraklarımız yukarı doğru çıktı. İyice rengi şu şekilde dönmeye başladığı zaman aşağı doğru çökecekler. O yüzden bir gece boyunca asma yapraklarımızı sıcak suyun içerisinde bırakıyoruz. Sabaha hepsini kavanozlama işlemine geçeceğim ve kışa hazır olacaklar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi asma yapraklarım bir gece boyunca suyun içerisinde kaldı ve suyundan süzdüm. Ufak orta boy bir leğenin içerisine aldım. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Gayet güzel kavanozlanmaya hazır bir hale geldi. Ama suyunu kesinlikle dökmüyoruz. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi 5 kiloluk bir bidonum var. Salamura yapraklarımın suyunu bunun içerisine bıraktım. En sonunda kavanozlama işlemim bittikten sonra suyunu direkt asma yapraklarımın üzerine dökeceğim. Ek tuzlu su yapmamıza gerek yok. Şimdi ne şekilde sarıp kavanozladığımı göstermek istiyorum. Bir tatlı kaşığına yakın kaya tuzunu 4-5 adet asma yaprağımın içerisine ilave ediyorum. Ve şu şekilde sarıyorum. Ve şu şekilde kavanozluyorum. Tekrar göstermek istiyorum size şu şekilde. Bir kaya tuzu, bir tatlı kaşığına yakın kaya tuzumu ilave ediyorum. Ve şu şekilde sarıyorum. Ve iki tarafını da güzelce kıvırıp bohça haline getiriyorum. Şu şekilde. Ve kavanozumun içerisine ilave ediyorum. Tuzumuzu bolca ilave ediyoruz ve de her bohçanın içerisine ilave ediyoruz ki asma yapraklarımız bir yıl boyunca hiçbir şey olmadan sağlam kalsınlar. Yani eriyip bozulmasınlar diye bu şekilde yapıyorum. Ve yaptığım asma yapraklarım hiçbir zaman bozulmadı ki her sene bu işlemi uyguluyorum ben. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi asma yapraklarımı kavanozlarıma güzelce dizdim. Şimdi son aşaması olarak suyunu ilave edeceğim. Öncesinde şu şekilde bir plastiğim var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu asma yaprağımın en üstüne ilave ediyorum ki asma yapraklarımız yukarı kadar çıkmasın diye, sürekli suyun içerisinde kalsın, renkleri kararmasın diye kullanıyorum ben. Ve şu şekilde suyunu da ilave ediyorum.
Şöyle bastırıyorum, suyunu iyice alsın. Ve biraz daha su ilavesini yapıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kışlık salamuralarım hazır. 4,5 kilo yapmıştım. 2 tane 5 litre ve 2 tane de şu şekilde kavanozlarım oldu. Umarım sizler de bugünkü paylaşmış olduğum tariflerimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.